Bugün Perşembe. Çok teşekkür ediyorum Arzu hanımefendiye mama ve konserveler için. Anneye hep üç tane getiriyorum. Mamanın üstüne koyuyorum. Bugün biraz daha içeri ters yağmur olmaz, olduğunda işi garantiye almak için biraz daha kazdık. Buradan buraya akıp aşağı akacak yağmur. Aslan parçaları da burada. Durumları iyi. Toplam altı tane var. Uyuyun bakalım. Bir haftaya sonra uyanır, her tarafta dolaşırsınız. Afiyet bal şeker olsun. Anneniz de şurada hemen gelir şimdi. Mama ve konserveleri yiyince bol bol sütleri olur. Hadi bakalım. Görüşürüz yarın. Kendinize dikkat edin. Tamam mı? Çok sert, sert ve şiddetli yağmur yağarsa onun için su yolu yapıyoruz böyle. Teşekkür ederim Ahmet abime. Plaka da getirdik. Evet. Tamam. Eğer yandan falan vurursa içeri girmesin diye. İyi oldu. Bugün Perşembe arkadaşlar. Öğleden sonra Ankara'da yağmur vardı. Ben de o yüzden yağmurdan önce geleyim dedim. Çok teşekkür ediyorum Arzu Pınar Karakoç hanımefendiye mama ve konserveler için. Hem yuvayı biraz daha yağmurdan uzaklaştırmak istedik. Al bakayım kuzum. Çek ayağını bir çek. Al. Gel Hava. Gel kuzum. Afiyet olsun Zeytin. Yağmur öncesi müthiş bir sıcak var. Hepsi sıcaktan kaçıyorlar. Gel Havacığım gel. Koş. Koş Hava. Koş. Evet. Arka ayağına ne oldu? Bıtrak mı battı? Gel bakayım kızım, bir çözeyim ben. Gel onu elimle al sana.
Arzu Pınar Karakoç hanımefendiye teşekkür edersiniz. Tamam mı? Gel kuzum sen de. Geldin mi sen de? Gel güzel kuzum sen. Gel. Gel bakayım şöyle. Sana da getir koyayım buraya. Gel. Gel sen. Alnı Beyaz sen de gel, yukarıda durma. Dur. Alın bakalım. Afiyet olsun sizlere. Arzu Hanım'a teşekkürlerinizi iletirsiniz. Tamam mı? Güzelce yiyin bakalım. Ben de yerinde açayım size. Al Zeytincim. Gel bakalım. Var daha. Mama da var, konserve de var. Vay havacım, güzel yere geçtin. Al bakalım. Çok teşekkür ediyorum Arzu hanımefendiye. Mama da güzel, konserveler de güzel. Al bakalım, gel. Gel kızım sen. Al. Tamam tamam, kavga yok. Çok teşekkür ediyorum Semra hanımefendiye. Mama ve konserveler için. Bu dostlarımız da geldi. Üç tane bunlar. Tamam tamam, hiç şey yapmayın. Sıkıntı yok. Yiyin bakayım güzelce. Semra ablanıza teşekkür edersiniz. Buradan tabii çekmek zor oluyor size ama arkadaşlar şöyle mi tutsam bir? Avuçla içeri mama attım. Üzerlerine de iki tane konserve döktüm. Elimizden gelen bu. Yağmur bekleniyor çok kuvvetli.
Teşekkür ediyorum. Arzu Pınar Karakoç. Arzu Pınar Karakoç hanımefendiye çok teşekkür ederim. Güzel bir mamaydı. Konserveyi birlikte yiyorlar kıtır kıtır. Burada da Çiko kızımız var. Afiyet bal şeker olsun bakayım. Arzu hanımefendi. Ay, ama Çiko yiyordu. Tamam, ben sana da ayrı koyacağım. Bekle sen. Tamam, sen ye o zaman. Çikocuğum bekle, ben sana ayrı koyacağım. Arzu hanımefendiye çok teşekkür ederim. Doğa muhteşem. Yağmur var sürekli. Al bakalım. Bugün Perşembe, öğle vakti. Arkadaşlar beslemeye geldim. Çok teşekkür ediyorum Arzu hanımefendiye mama ve konserveler için. Afiyet bal şeker olsun. Yiyin bakalım. Doyurun karnınızı güzelce. Bak şuraya koydum arkadaşlar. Öbür tarafa da mamadan koydum. Bu çam ağacının altında yaşıyoruz. Annecik de geldi. Ona da vereceğim şimdi. Diğer annecik de geldi. Ona da konserve koydum. Mamadan koydum. Yiyor şimdi. Yuvaların içlerine de bırakıyorum. Bunlar gelip gidip yiyorlar. Bu yavrularını herhalde aşağıda Türküzü tarafına yaptı ki şu aşağı doğru aradığım hiçbir yerde bulamadım. Ya da oranın köpeği mi mama yemeye geliyor buraya. Çünkü bu yuvaların içlerine falan hiç taşımadı yavrularını. Arzu hanımefendiye çok teşekkür ederim.
Bugün Perşembe. Hava kapalı. Gördüğünüz gibi yağmur geliyor. Şiddetli bir yağmur. Çok teşekkür ediyorum ben Arzu hanımefendiye. Mamayı dağıtıyorum böyle. Bu da bizim kara şirinimiz. Şimdi yarın sabah bayıltıcıyla, sedopetle ilk önce şeyi götüreceğiz. Güzel kızımız Çiko'yu. Ondan sonra da kara şirin ve sürmeli var sırada. Afiyet bal şeker olsun. Ye bakalım sen. Teşekkür edersin Arzu ablana. Ye güzelce. Doyur karnını. Perşembe bugün yağmur geliyor Ankara'ya. O yüzden erken besleyeyim dedim. Arzu Pınar Karakoç hanımefendiye de teşekkür ederim mama ve konserveler için. Böyle yuvaların içlerine de mama bırakıyorum hep. Gelenler yesinler diye.
Geldiğimde bitirmiş oluyorlar zaten mamaları. Ta aşağı Türközü'nden de İmrahor tarafından da canlar geliyor buraya. Onlar da yiyorlar. Afiyet olsun bakalım. Bu da bizim Karaşirin'imiz. En eski evladımız on yaşında. Bunu da taşıyacağız oraya. Bugün Perşembe. Çok teşekkür ediyorum Arzu Pınar Karakoç hanımefendiye. Mama ve konserveler için. Hadi yiyin beraber. Hadi geç sen de ye. Çiko yiyor şimdi de. Tamam tamam kaçmayın, hadi yiyin. Bugün Perşembe. Çok teşekkür ediyorum Arzu Pınar Karakoç hanımefendiye.